Son olarak bitirme endpoint'ini de tetikleyelim. Daha sonrasında da canlı yayını bitirmiş oluruz. Buradan ilk önce bir kod tarafına bir bakalım. Şöyle geldim. Buradan end trip'e geldim. Burada da aynı şekilde nasıl bitirdiysek, hangi koordinatlarla bitirdiysek tekrar update location'ı çağırmamız gerekiyor. Event'i tetikleyip bitiş koordinatını da sokete göndermemiz gerekiyor. Bunu da buraya eklemiş olduk. Tekrar gelelim. 6. yolculuğa geldik. Şu anda soket açıldı. Şöyle bir yerden koordinat alalım. Tam caddeler uyumlu değil orayla. Değişmiş olabilir. Ankara Bulvarı'na geçti burada. Orada hala Türk Kızılayı Caddesi devam ediyor. Tamam. Koordinatı aldım. Yani şu dönerden sonra bir koordinatı aldım. Şuralara bir yerlere gelmesini bekleyeceğim. Tekrar geldim. Artık end trip yapalım. 6. Trip'i bitiriyorum. Yapıştırdım. Yapıştırıp gönderiyorum şu anda. Gönderdiğim zaman bu şekilde araç ilerlemiş oldu ve artık bu yolculuk sonlanmış oldu. Sayfayı yenilediğim zaman bu artık maviye dönmüş olacak. Çünkü artık yolculuk bitti. Sayfayı yeniledim. Artık 6. yolculuğu da tamamlamış olduk. Tekrar bakalım 6. yolculukta nasıl hareket etmişiz. Buradan başladık. Bir parktan başladık. Kelebek Su Parkı'ndan başladık. Buradan işte neydi? Ankara Bulvarı'na doğru ilerledi. Burada da yolculuğu sonlandırdı. Şu anda soket dinlenmiyor.
Onu da test edelim. Zaten sayfayı ilk açtık. Daha sonra 6. yolculuğu tıkladık. Sayfa ilk açıldığında da soket dinlemeyi iptal etmiştik. Bu şekilde daha doğru oldu. Şu an koordinatlar geliyor ama dinlemediğimiz için burada bir bozulma olmuyor. Bu şekilde doğru bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Bu şekilde bu canlı yayını tamamlayalım. Kod tarafında daha düzenlemeler yapılabilir. Bir dahaki canlı yayınlarda veya videolarda görüşmek üzere.